Merhaba arkadaşlar. VBA programlama dilinde boyalı olan hücrelere değer girdiğimizde bize mesaj kutusunda uyarı vermesini istediğimiz kodlarımızı yazacağız. Beni dikkatlice izleyiniz. Yazdığım kodları istiyorsanız bana mesaj gönderebilirsiniz. Kodlarımızı yazdık. Boyalı olan hücre aralıklarına değer girdiğimizde uyarı veriyor. Bugünkü çalışmamız bu kadar. Daha detaylı bilgi ve destek almak istiyorsanız bana mesaj gönderebilirsiniz. İyi çalışmalar.